Evet, günaydın arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir yürüyüş. Dağın güzelliği. Daha bugün güneşimiz çıkmamış. Güzelliği görüyorsunuz ormanın içinde. Şelalemiz arada akıyor. Evet, çok temiz bir hava var. Biraz yokuş yukarı çıkıyoruz ama yoruluyoruz. Ufak da olsa şelalemiz. Evet. Bütün dostlarımıza selam olsun. Biraz sonra belki bir güneş çıkışını, doğuşunu seyredebiliriz. Evet, kıpkırmızı olmuş güneşimiz. Çok harika bir doğa. Evet, bu da güneşimizin doğuşu. Kıpkırmızı. Biraz bulutlu ama net gözükmüyor. Ufak da olsa şelalemiz işte. Her şey için teşekkürler. Herkese sağlıklı günler dileriz.